Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Ünlü komedyen Şahan Gökbakar, Aksaray'da öğretmenin öğrencisini dövdüğü görüntülere isyan etti. Gökbakar Twitter hesabından yaptığı paylaşımda "Sana öğretmen demek yanlış olur. Sen daha nasıl insan olunacağını bilmiyorsun" ifadelerini kullandı. Sosyal medyayı aktif olarak kullanan ünlü oyuncu Şahan Gökbakar, Aksaray'da yaşanan öğretmen şiddetine de sessiz kalmadı. Gökbakar, on bir yaşındaki öğrencisini öldüresiye döven öğretmene sert tepki gösterdi. Gökbakar, Twitter'dan yaptığı paylaşımda şu ifadeleri kullandı. on yaşında bir çocuğu sınıftan çıkarıp evire çevire döven aşağılık zavallı. Sana öğretmen demek yanlış olur. Zira öğretmen için önce bilmek gerekir. Ama sen daha nasıl insan olunacağını bilmiyorsun. Allah evlatlarımızı korusun, hep iyilerle karşılaştırsın ifadelerini kullandı. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.